Merhaba çocuklar. Öncelikle sizleri çok sevdiğimi ve çok özlediğimi söylemek istiyorum. E, maalesef Covid on dokuz salgınından dolayı bir süredir sizlerden ayrı kaldık. Ama inşallah en yakın zamanda sağlıklı günlerde okulda hep beraber bir araya geleceğiz. Yüz yüze eğitimimize geçip sizinle sohbetlerimizi yüz yüze yapabileceğiz çocuklar. Ben size bu videoda e, biraz depremden bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizler deprem bölgesinde yaşamaktayız ve özellikle son zamanlarda sık sık ufak da olsa depremler yaşıyoruz. Ve bu durumlarda da bazen korkuya ve paniğe kapılabiliyoruz. Çocuklar, böyle durumlarda korku ve panik yaşamanız çok normal ve çok doğal bir duygudur. Yani bu durumlarda emin olun sizler gibi bizler de korkup paniğe kapılabiliyoruz. Yani bu çok normal ve çok doğal bir duygudur çocuklar. Ama biz bugün ne yapacağız? Deprem neymiş ve biz bundan nasıl korunabilirmişiz? Sizlerle biraz bununla ilgili bilgilendirme yapacağım ben sizlere. Çocuklar, aslında deprem de bir doğa olayıdır. Aynı yağmurun yağması, şimşeğin çakması ya da rüzgarın esmesi gibi. Ama e, biz sadece depremin ne zaman ve nerede olacağını bilemeyiz. Yani en basit haliyle aslında deprem nedir? Yerin sallanması durumudur çocuklar. Ben bunu size biraz daha net bir şekilde anlatabilmek adına bakın ufak bir şey hazırladım. Ee, şöyle size göstereyim daha net görebilin diye. Çocuklar, bizler yeryüzünde yaşıyoruz ve e, yeryüzünün altında şöyle kocaman kocaman büyük kayalar bulunuyor çocuklar. Biz bunların üzerindeyiz. Bakın bunlar da bizim evlerimiz çocuklar. Bazen bu kayalar e, canları sıkılabiliyor yerin altındaki kayaların ve hareket etmek istiyorlar. Hareket etmek istedikçe de sıkışıyorlar. Sıkıştıkları için de birbirlerini böyle iktirmeye bakın, iktirmeye başlıyorlar. Böyle iktiriyorlar. Fakat bakın şu iki kaya birbirine bağlı olduğu için hareket edemiyorlar. Fakat bu kaya geliyor, iktiriyor, iktiriyor, iktiriyor bunu ve en sonunda ne oluyor? Bu iki kaya birbirinden ayrılıyor. Burada bir yarık oluşabiliyor ya da çökmeler olabiliyor. Ya da bakın bir çökme ya da ayrılma olmuyor da bakın bunlar böyle paralel paralel bir şekilde sallanıyor. Yani bunlar yer altında bu koca koca kayalar böyle sallanıyor. Ve ne oluyor? Bunlar sallandıkça biz bunları yüzeyde deprem olarak hissediyoruz. E bu durumda ne oluyor? Evlerimiz de bakın sallanıyor ve sallanıyor. Evet, çok güçlü olanlar, yapısı çok güçlü olanlar ayakta kalabiliyor. Maalesef çok güçlü olamayanlardan bazıları çökme tehlikesi yaşayabiliyor ya da çökebiliyor, yıkılabiliyor. Ama emin olun ki hepimiz sağlam evlerde yaşıyoruz. Bunu ailemize sorup bu konuda bilgi alabiliriz ailemizden. İşte çocuklar, deprem en basit haliyle bu yer altındaki kayaların hareket etmesinden dolayı oluşan sarsıntıdır. Ve biz bunları yüzeyde, yani yaşadığımız yeryüzünde deprem olarak algılıyoruz çocuklar. Şimdi ben size kızımla çektiğim ufak bir videoyu izletmek istiyorum. Daha sonra yine depremle ilgili konuşmaya devam edeceğiz.
Anne, anne.
Annem, annem.
Bak. Buradaki deniz ejderlerine bakar mısın?
Hmm, çok güzelmiş.
Uzaktan bakınca yaprak gibi gözüküyorlar.
Evet, gerçekten öyle.
Çok da miniklermiş.
Evet.
Acaba ne? Anne deprem oluyor.
Tamam, sakin. Daha önce konuştuğumuz gibi Elif.
Evet. Ben.
Bu şekilde, hayır böyle.
Evet.
Kafanı koru.
Anne yastık kafama koyacağım.
Eğil, iyice eğil Elif.
Deprem bitmiyor.
Tamam, kafanı koru. Kafanı koru. Tamam, dur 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 dur.
Deprem bitti.
Önce bir sakinleş. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Merdivenlerden ineceğiz Elif. Asansör çünkü tehlikeli.
Evet. Deprem.
Asansör tehlikeli.
Deprem.
Deprem çantasını unutma.
Evet, deprem yüzünden asansörün elektrikleri suyu.
Hemen, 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 hemen boşaltıyoruz apartmanı. Hemen. Evet çocuklar, size bu videoda bir deprem anını canlandırmak istedik. O deprem anında neler olduğunu, neler yapmamız gerektiğini, kendimizi nasıl korumamız gerektiğini size göstermeye çalıştım canlı bir şekilde. Ee, bu videoda fark ettiyseniz deprem esnasında bir sallantı oldu. Evet, deprem anında binalarımız sallanabiliyor. Ve, e, bu anda çocuklar asla paniğe kapılıp sağa sola koşturmuyoruz kesinlikle. Sakin bir şekilde kalıyoruz. Çünkü sağa sola koşturduğumuzda düşen eşyalar, sabitlenmemiş olan, işte boyu yüksek olan raflar, dolaplar üzerimize düşer ve, e, bizim yaralanmamıza sebep olabilir. E, deprem anında üzerimize düşebilecek şeylerden, aynalardan ve camlardan uzak durmalıyız. Çünkü onlar yine dediğim gibi bizim yaralanmamıza sebep olacak. Sakin olup, e, sakince bulunduğumuz yere çökmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Biz, e, videoda görmüştünüz. Hemen ben Elif'i oturttum. Çök dedim. E, ayaklarını karnına doğru çektim. Kafasını korumasını istedim ve tutunmasını istedim. Çocuklar biz bu harekete çök, tutun, kapan diyoruz. Tutuyoruz ve kapanıyoruz. Neden? Hatta mümkünse kafamıza bir yastık alıyoruz. Orada bir Allah korusun de, e, yıkılma durumu olduğunda kendimize bir yaşam üçgeni oluşturuyoruz çünkü çocuklar. Çocuklar bu çok önemli. İşte deprem anında bunları yaptık, çöktük, kapandık ve tutunduk, kafamızı koruduk. Deprem bitti. Hemen anında koşturup evden çıkmıyoruz çocuklar. Sakin oluyoruz, bekliyoruz birkaç saniye. Daha sonra sakince, koşarak değil, daha sakin bir şekilde kapıdan çıkıp gidiyoruz. Binayı terk ediyoruz ve çıkarken farkındaysanız bizim bir deprem çantamız var. Biz bunu daha önceden hazırladık. Deprem çantamızı da alıp çıkıyoruz. Çocuklar eğer çok katlı bir binada oturuyorsanız ve asansörünüz varsa kesinlikle asansöre binmeniz, binmemeniz gerekiyor. Çünkü elektrik kesintisi yaşanabilir deprem sonrası, asansörde kalabilirsiniz. O yüzden en güvenli şekilde Merdivenlerden inip binayı boşaltıyoruz çocuklar. Açık bir alana gidiyoruz. Bir açık alan dediğimiz yerde afet toplanma yeri. Bunu daha sonra ailelerinizle konuşup o gerekli ilçedeki gerekli yerlerden öğrenebilirsiniz neresi olduğuna dair. Çocuklar, deprem anında yaşam üçgeni oluşturabileceğimiz yerleri daha önce ailemizde tespit etmemiz gerekiyor. Yaşam üçgeni dediğimiz şey neydi? O an bizim en korunaklı olduğumuz, hayatta kalabileceğimiz yerde. Mutlaka ailenizle birlikte bir deprem tatbikatı yapmalısınız. Çünkü depreme nerede ne zaman yakalanacağımız belli değil çocuklar. O yüzden e, her odada bir güvenli alan, yani yaşam üçgeni oluşturabileceğimiz alanlar belirlemeliyiz. Dediğim gibi nerede ne zaman olacağını bilemeyiz. Bu yüzden bunun provasını yapıp güvenli alanlarımızı belirlemeliyiz. Mutlaka deprem çantamızı oluşturmalıyız. İçine e, gerekli evrakların fotokopisini koymalıyız, su koymalıyız, kuru gıda koymalıyız, İlk yardım çantası koymalıyız. Deprem çantamızda evin belli bir yerinde çıkarken kolayca alıp çıkabileceğimiz yerde olmalı. Şimdi depreme illa evde mi yakalanacağız? Hayır. Dışarıdayken de yakalanabiliriz. O zaman ne yapacağız? Ağaçlardan, elektrik direklerinden ve e, binaların duvar diplerinden, binalardan uzak durmalıyız. Çökme, yıkılma tehlikesine karşı. Yine afet toplanma yerine gitmeliyiz çocuklar. Diyelim ki arabadayız. O anda şoför ne yapıyor? Güvenli bir yere arabayı çekiyor, durduruyor ve bekliyoruz. Asla araçtan inmiyoruz çocuklar. Yine toplu taşıma aracında olabiliriz. Yine sakince bekliyoruz. Personelin bizi yönlendirmesiyle deprem bittikten sonra e, araçtan yine aşağıya iniyoruz çocuklar. Peki başka nerede olabiliriz? Okulda olabiliriz. Mesela sınıfta olabiliriz. Sınıftaysak eğer masaların yan tarafına yine çök, kapan, tutun taktiğiyle güvenli yerimizi oluşturuyoruz. Koridordaysak eğer duvar dibinde yine kendimize yaşam üçgeni oluşturabileceğimiz şekilde yine çök, kapan, tutun şek- hareketiyle kendimizi korumaya alıyoruz. Başımızı ve boynumuzu. Yine pencerelerden çocuklar mutlaka uzak duruyoruz. Ee, daha önce en başında da söylediğim gibi çocuklar bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Ee, ve maalesef bu durumlara alışmak zorunda kalıyoruz. O yüzden asla korku ve paniğe kapılmadan bu bilgileri uygulayarak kendimizi güvene alıyoruz çocuklar. Tekrardan sizi çok seviyorum. İnşallah en kısa zamanda okullarımızda görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın çocuklar.